En fazla seyircinin izlendiği bir Dünya Kupası maçı bin dokuz yüz elli Dünya Kupası finali oldu. Brezilya'nın Maracana Stadyumunda Brezilya ile Uruguay arasında oynanan final maçını toplam yüz doksan dokuz bin sekiz yüz elli dört kişi izledi. Finlandiya'nın unutulmaz oyuncularından Pentti bin dokuz yüz seksen altıda kendi kalesine beş gol attı. Maçtan sonra takım arkadaşları tarafından Pentti'ye pusula bile alındı. Mascherano, Arjantin A milli takım formasını ilk kez giydiği on altı Temmuz iki bin üç tarihinde henüz profesyonel seviyede hiçbir kulüpte forma giymemişti. Sakatlığı nedeniyle en uzun süre oynamayan en pahalı futbolcu Milan'a Real Madrid'den on bir milyon pound'a gelen Fernando Redondo. İlk maçında üçüncü dakikada dizinden sakatlanan Redondo yaklaşık iki buçuk yıl sahalardan uzak kaldı. Redondo iki nokta yetmiş dört milyon pound ev ve arabayı Milan'a geri vermek istedi ancak kulüp bu teklifi geri çevirdi. Maça idrarını tutarak çıkan bir futbolcu yüzde yirmi bir daha az yoruluyormuş. Kolombiya maçında kazanılan üç penaltıdan da yararlanamayan Arjantinli Martin Palermo uluslararası bir maçta en çok penaltı kaçıran futbolcu oldu. Trabzonspor bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen sezonunda otuz maçta kaydettiği yirmi beş golle dünyanın en negatif şampiyonu unvanını elde etti. Grafite yirmi yaşına kadar ülkesi Brezilya'da Sao Paulo'da çöp topladı. Ryan Giggs karısını erkek kardeşinin karısıyla sekiz yıl boyunca aldattı. Yuh yani. John Terry takım arkadaşı Wayne Bridge sevgilisiyle birlikte olmuş ve iki futbolcunun arası açılmış. Bir pozisyonda saatte otuz beş nokta bir kilometre hız yapan Antonio Valencia bu alanda lider durumda. Frank Lampard dünyanın en zeki futbolcularından biri. I Q'su tam yüz elli. Futbolcu olmasa atom mühendisi bile olabilirdi. Patrick Evra'nın yirmi üç, Alex Song'un ise yirmi yedi adet kardeşi var. İki oyuncunun sadece kardeşlerinden on birer oyuncudan dört takım çıkarılabilir. yirmi beş yaşındaki Jordi Alba'nın hala ehliyeti yok. Antrenmanlara ise babasıyla gidip geliyor. Borussia Dortmund'un Polonyalı oyuncusu Blaszczykowski henüz on iki yaşındayken babasının annesini öldürüşüne şahit oldu. Mario Balotelli İngiltere'deki yaşamı boyunca yaklaşık on bin poundluk park cezası yedi. Romelu Lukaku İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Portekizce, Flamanca, Şivali dillerini akıcı bir şekilde konuşabiliyor. Frank Ribery uzun bir süre önce Müslümanlığı seçti ve ismini Bilal Yusuf Muhammed olarak değiştirdi. Ancak hala Frank Ribery ismini kullanıyor. Michael Ballack yirmi dokuz final oynadı ve hepsini kaybetti. Ve üç kez de Ballon d'Or için yarıştı ve yine kazanamadı. Euro iki bin sekiz elemelerinde Almanya San Marino'yu deplasmanda on üç sıfır yendi. Bu skor Avrupa Şampiyonası elemelerinde alınan en farklı sonuç olarak tarihe geçti. İkinci bölüm için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.